Şimdi bu hanımefendi misafirimiz ve bakın birazdan Tuncay'a neler söyleyecek. Allah Allah zaten. Vermiyor, vermiyor. Allah ım. Allah vermiyor. Hızım vermiyor. Al. Ya gitsene şuradan milletin huzurunu kaçırıyorsun Görüyor burada. Ne Efendim? Sen ne Hayır tanımıyorum. Sokakta mı yaşıyor? Bakın ta halinde bakın yani. Bir anlamadım nedir ne değildir. Aldım param var. Ben sordum. Çık git başka yerden abi. Böyle mağazalarda dolaşma. böyle Tamam önce siz alalım. Yok yok. Yok bunları niye alıyorsunuz kardeşim? Ya kokuyorsun, kokuyorsun. Tamam. Böyle insanları bir şey bulaştıracaksın şimdi. Tamam bir şey olmaz. Siz alışverişinizi yapın. Siz hastalık, hastalık, hastalık falan bulaştırır şimdi. Git tamam. şuradan sana. Bak şimdi şikayetler şikayet falan Tamam git siz gidin. Falan. Sen orada dur, orada dur. Tamam siz alın alışverişinizi yapın. Hayır git bak polise falan şikayet edelim. Git yapma, yani. Yapmayın yani. Tamam yani. o alışverişini yapıp çıkacak. Siz alışverişinizi yapın lütfen. Rica ediyorum. Ay para var ya. Tamam. aşkım. Bir de üzerime falan bir yürüyecek şimdi bir şey yapacak Allah. Ya, yani. ne, ne, değildir, ne, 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 Tatil alışverişinizi yapar mısınız? Rica edeceğim? Ne var diye kimden hırsızlık yapmıştır? Sık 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 bunlar şey mi e, tamam, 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 Lütfen birazdan olacaklar için bekleyin, çok şaşıracaksınız. Git şuradan bak, bana gelmeyin yanına, git şuradan. Ay ben yapamazsın. Git şuradan ya. Ay ge bak gelmeyin ya, git şuradan. Ay, Rahatsız etmeyin insanları. Siz alışverişiniz yapar mısınız, rica edeceğim. Yapar mısınız? Size uzak zaten şu anda, yapmayın bunu. O gitsin, ben yapacağım, tamam. O gitsin, ben yapacağım. Çok uzaklaşmayın. <laughs> Almıyorum ya bu mağazada böyle. <laughs> tamam şu kartımı alabilir miyim ben? Böyle şey kartımı alayım. Almıyorum ben bunları da. Ne bu mağazada böyle şeyler alıyorsanız. <laughs> ne kadar kötü bir şey. Allah'ım valla bir şey yapmadım. Ya ne böyle biliyorum ya. Ağzım var ya. Niye ya ağzım Efendi, Hanımefendi Ceren'e yardımcı olmaya çalışıyor. Sığınmaya gidiyoruz. Tekrar deneysen olmam dışarıda kalma. İnsanlar da falan yapıyorlar sana. Uzak kalmaktan iyi değil, dışarıda sokakta olmaktan iyi değil. Sen yapma, ben polise söyleyelim seni götürsene. Durumu mı? uzaktan gören vatandaşlarımız gelip Ceren'e para veriyor. Zaten ödemeye razıyım ya, çok bağırdılar ya. Tamam, Sen polisi arayana, olur mu? Hayır. Polis arkadaşımız var, onu arayalım, güzelce teslim edelim bir yere, olur mu? Olur, tamam. Hayır. Tamam. çok iyi yaparsınız, öyle bir şey yaparsınız. Tamam, yapacağız.

Şehrinin sarılmasıyla Efendi hüzünleniyor. <laughs> Şimdi koca yürekli bu hanımefendiyi tanıma vakti. <laughs> bu duyarlı davranış için size çok çok teşekkür ediyorum. Çok siz bütün Türkiye'nin canını yaktınız şu anda. Sağ olun, eksik olmayın. Canımı çok yaktınız. Sizin gibi yurttaşlara çok ihtiyacımız var. Bütün Türkiye size, size, size minnettar. Sağ olun, sağ olun şu anda. Gerçek bir, gerçek bir insanlık dersi gösterdiniz. Yapmayın, Yok, siz çok şey yaptınız. Siz çok şey yaptınız. Ekipçe gözyaşlarımızı tutamıyoruz. Benim kardeşim. Bilmiyorum tabiatım insancıdır benim ve insan değeri üzerine hayatımı kurdum. Herkese böyle yaklaşıyorum. Ne güzel. Her şeyimi paylaşıyorum. Bütün insanlığımı, bütün iyi niyetim. Ama benim canımı çok yaktı. Ağzını yüzünü kurutmuşlar şu hale bak. Çok üzüntüm. Gerçekten size bugün bu yayını izleyecek olan herkes büyük teşekkürlerini sunacak. Büyük bir Ali cenaplık yaptınız, büyük bir zenginlik gösterdiniz, büyük bir yürek zenginliğiyle ben sizi kutluyorum. Gerçekten. Öpebilir Canım kardeşim. Canım kardeşim.